Salam dostlar. Junka Kala video seçdik. Junka Kala fəndi Roblox videosu. Robloxda çox gözəmli bir yer var. Oraya gedəcəyik. Noray mənə demişdi bu yeri. Bu çox qezidir. Burda bir qadın var, adamlar qorxur. Ora xəstəxana. Yəni çox qorxulu bir yerdir. Ora indi xəsan gözəmli yerini gedəcəyəm. çeken başlayalım. Video abone Abone ol, like atmayı ve join tanımaları da artın. Çiçek. Motosiklet. Bu video çok video olacak. İsterim şu beğenmezsiniz. Aralarda da olur? Ne uzun da jönü koltum ya koltum. Koltum anında boltu. Jönler ölür. Yerler de kanda da. Çeldik. Korkulu yerimiz. Tuz kreti. Kanbriyon. Я близко бахабером. Так вот. Не видим, кто там у нас... А, мы это схватится. Он завершил что это у нас Я Он может, это ломался. Hı. Bakın buradır. Kadın cören çorda mı? Bu da size korkulu yer. Görsünüz yerler kalın. Onurak kralı. Kadın yoktur. Size bir şey görürsün. Bakın ölü adam. Adamı öldürsün. Bu da buraya koyulur. Yerlerde de kalın. Doğru. Ne korku. Bunlar da bak bura o. O durup onu nasıl öldürülür. Ben bakın bunu da ne çizlemiştim. Bence olmuştu yine. Çok korkmuştum. Sabunadır şaşlı detmen tutamadım. Yorumları yazarsınız. Ajenzi. Ajenzi. Söz yazar Google'e. Bir adam da öldürüp bakın buraya koyacaklar. Nerece bunu. Öl adamları koyular ura. Bilirsiniz. Yani size bu durcu. Sözüm şey. durcu. Bu oynar. sən önərirəm mən ama... Baxın burada bir şey var. Bunun da çivini olan quzunu, meqorna və soq olur. Görürsən, onun qadın indi de bu oyunda deyil. Çox qhızdır o qadın. Kazanın sözü də mə bunu qadın nə təb. Evet Siz mi olmuşum böyle Siz burada görüyorum sıçramı bu var. Siz böyle de ne dersiniz? Ne yapasam böyle bunlar. Roblox böyle çok cizemlidir. Siz de o dostlar. Ben hiç çözebilmemişim. Ve onun düzelden var yoksa Oyun uçurtuluydur. Bas bu nedir? Yurda tamızı var. Olabiliyor. Oh, dur. Biraz böyle yapayım kutulu. Bakın. Acıncı. Yine buraya yazıyor arkadaşlar. Size bu nedir? Ben buraya kirince korkuyorum ya. Kirlerim bu kirleniyor arkadaşlar. Neyse çok sıkmayayım. Ben kadın işte bu Bakın Qaçdı da dostlar, sevinə görsən. Qəbir sandıqdan başa baş çıxıb. Sandıqdan çıxıbdır. Bir çözə bilmədim, dostlar.

şeyler şu diye bir dolu bol bu aslında yaşlı kandır bu da kan kırmızı şu çok kalkmasın. adamlar bunlar çok korkmasın

Biz şey isterim Bir şey <sist çalınmıştır>

Biz kvitna vitlar takk. Bakın, başka oralarda çam olur.

Saçlar... Saç verilir? Orada saç verilir. <laughs> Başka verilir? baktırır kapıda bir de yatırır. Bir de yatırır. Bir de yatırır, yatırır. Burada. niye böyle değişikti dostum? Siz Уровень выражен. Ну Herkese dostlar Son, Sonumuzu istemiyorum Bu yerinde tutulabilir değil. Oraya da bakalım İçerilerinde kırk bir yer var

Neyse dostlar, video bu kadarıydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup, um, like atmayı unutmayın. Sağlıksınız buyurun. Like atın ve yani görüntülemeleri de artırın. Yani sizden sadece sonunda sonuza teşhid et. Üstüne bakalım. Şimdi <laughs> de beğenmişsinizdir. Kanala abone, olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlarınız da artın. 走了、啊。

uşağım. Uşağım mı? Onu oynadıram. Gel <laughs> bu uşaqdan qoyaq. Gel bu uşaqdan qoyaq. Neyse son. Yine tezə. Bir videolar çapsam isenler toplasam göstereceğim sağ olun gözünüze yaş bakın